Merhaba arkadaşlar. Bir hafta boyunca 200 milyon euroluk takımımız var. Icardi var, şu var, bu var. Torreira'sı var, Zaha'sı, Tete'si, Hakim Ziyech'i say say bitmez. Beşiktaş'ın hocası yok. Yönetimi kongre kararı almış. Bazı oyuncular sakat. Maçın daha ilk bölümünde tartışmalı pozisyonda hakem cart diye kırmızı çıkarmış. Ve deplasmanda oynayan bir takım Beşiktaş. Yedek kulübesi neredeyse boş. Ve sen bu Beşiktaş'ı ancak penaltıyla yenebiliyorsun. 10 kişilik rakibi penaltıyla yenebiliyorsun. 90 artı 2'de Rosier biraz dikkatli olsa yenemeyeceksin de. Maç berabere bitecek. Direkten dönen iki topu saymıyorum bile. Beşiktaş çok büyük. Bu bugün bir kez daha belli oldu. Halil Umut Meler ve Beşiktaş'ı tam olarak karşısına açıkça alan federasyon. Bunları da hesaba kattığınızda ben Beşiktaş'ı bugün galip sayıyorum. Cumartesi olacak, cumartesi olacak diyenler gördünüz mü cumartesi ne oldu? 10 kişilik kalecisiz Beşiktaş'ın elinden zor kurtuldunuz. Geçmiş olsun arkadaşlar.